Afganistan'ın başkenti Kabil'de bir hava saldırısı düzenledi. Büyük bir trajedi yaşandı. Aynı aileden 6'sı çocuk 10 kişi hayatını kaybetti. Sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nden özür ve tazminat açıklaması geldi ancak şu ana kadar ölenlerin ailesine resmi bir tebligat yapılmadı. TRT Haber Kabil'de büyük zorluklar yaşayan o aileyle görüştü.
Tarih 29 Ağustos 2021. Afganistan'ın başkenti Kabil. Amerika Birleşik Devletleri terörist zannetti. Sivillerin aracını vurdu. Kabil Hamid Karzai havaalanı yakınlarında oturan Ahmedi ailesinin aracı evlerinin önüne park edecekleri sırada Amerika Birleşik Devletleri'nin hava saldırısına maruz kaldı. Aynı aileden 6'sı çocuk 10 kişi hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri saldırı için özür diledi. Tazminat ödeyeceğiz açıklaması yaptı. Ancak aileye ulaşan olmadı.
Ahmedi ailesinin hayatı Amerika'nın gerçekleştirdiği hava saldırısıyla alt üst oldu. 10 ferdinin hayatını kaybettiği Ahmedi ailesi şimdi Amerika'nın göndermeyi vaat ettiği tazminatı bekliyor.
O gün yaşanan dehşetin tanığı olan ve 3 çocuğunu kaybeden Romel Ahmedi, Amerika Birleşik Devletleri'nin özrünün kabul edilemez olduğunu söyledi.
امریکایی خب مستقیم با خود ما تماس نگرفتن.
Amerika özür dilemiş. Bu kaybettiklerimizi geri getirmez.
اعلان صورت و رسما
Acımız çok büyük. Ertesi gün takip ettikleri gerçek teröristleri vurmuşlar.
اعلان کرد اشتباه بوده است.
Bizim suçumuz neydi? Kimse bizimle irtibata geçmedi.
اصل هدف دیگه جای بوده.
Resmi hiçbir bilgi yok.
باز
Sadece televizyon ve haber ajanslarından duyduk tazminat verileceğini.
در صبح از این بازم موتر از در سرک میدان زدن.
Ama hiçbir haber yok.
باز گفتن که.
Saldırıdan kurtulan Ahmedi ailesinin diğer fertleri Afganistan'daki krizin de etkisiyle zor şartlarda yaşıyor. Aile, tazminat dışında Amerika Birleşik Devletleri ya da herhangi bir Avrupa ülkesine gitmelerinin sağlanmasını bekliyor.
Körfez'de yine korsan saldırısı vardı. Panama bandıralı bir konteyner gemisi Gine Körfezi'nde korsanlar tarafından kaçırıldı. Togo'dan Kamerun'a yük taşıyan gemideki mürettebat düzenlenen operasyonla kurtarıldı.
Korsan saldırıları nedeniyle dünyanın en tehlikeli deniz sahası olarak bilinen Gine